Hocam, kliniğinizde miyokard enfarktüsüne yaklaşım nasıl olmakta? Bu konuda da biraz bilgi verir misiniz bize?
Biraz önce e, semptomlarda bahsettiğimde göğüs ağrısı olduğunda hastalarımız genellikle bir kardiyolojiye başvurur ve orada yapılan tetkikler sonucu e, hastalık tanısı e, konur. Ama bazen hiç şikayeti olmayan hastalarda akut miyokard enfarktüsü dediğimiz tablo ortaya çıkar. Bu o, damarın, ana damarın, ana damarlardan birisinin e, hemen tıkanması sonucu kalbin büyük bir kısmının beslenme bozukluğunun ortaya çıkmasıyla e, seyreder. Şiddetli göğüs ağrısı olur, hastada tansiyonda problem olur. Eğer e, genişse alan, kalp krizin tuttuğu alan genişse e, hemodinamide bozukluklar olur, hipotansiyon olur, taşikardi olur ve hastayı şoka kadar sokabilir. Bu tür hastalarda erken müdahale çok önemlidir. Gelişen teknoloji ve ilaçlarla ilk yapılması gereken işlem e, bir merkezde hastaya kan sulandırıcı, yani pıhtı eritici ilaçların verilmesi. Eğer mümkünse en kısa zamanda anjiyo ve tabii yine uygunsa stentinin yapılması. Eğer bunlar yapılamıyorsa ve e, hasta cerrahiye gitmesi gerekiyorsa ilk altı saat içerisinde mümkün olduğu kadar hastaya tam revasküle edecek şekilde, yani hastalıklı bütün damarları da e, greftlenecek şekilde bypass cerrahisinin yapılması gerekir ki bu hayati önem arz eder.